Bolu sınırlarındaki gürgen ve çam ağaçları ile dolu ormanların içinde dolaşırken yola düşmüş bir gürgen dalı buldum. Merak edenler için bulunduğumuz lokasyon Sinekli Yaylası. Kamp ve doğa yürüyüşü tutkunları için muazzam bir bölge. Büyük ihtimalle orman çalışmaları esnasında bir şekilde yola yuvarlandı ve karşıma çıktı. Gördüğünüz gibi üzerinde motorlu testere izleri var. Yaklaşık altı ay kadar beklettikten sonra artık işlenmeye hazır olduğunu düşünüyorum. Bu gürgen dalından bir askılık yapacağım. O yüzden duvara yaslayacağımız yüzeyi düzlemem lazım. Temizleyeceğimiz yüzeyi motorlu testere izi olan taraf olarak seçiyorum ki son ürün üzerinde herhangi bir iz olmasın. Temizlediğim derinlik arttıkça parça masada kendi ağırlığı ile duramamaya başladı. O sebeple iki ucundan masaya sabitlemek için T şeklinde parçalar hazırlıyorum. T şeklindeki parçaları hem ağaca vidalayacağım hem de masaya vidalayacağım. Böylece işlem boyunca yerinden kıpırdayamayacak malzeme. Tabii T'lerin bu kadar uzun olmasına gerek yok. Ucundan kesiverelim ve frezeyi tekrar başlatalım. Kullandığım freze bıçağı yerli bir firma olan Albesa Cutting Tools firmasının kırk milimetrelik Z altı tabla tarama bıçağı. Oldukça ilgili bir firma. Ürünleri de oldukça kaliteli. Instagram sayfalarına göz atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Linki açıklamalarda bulabilirsiniz. Önceki videomda da kullandığım freze tezgahını burada da kullanıyorum tabii ki. Rayların altına istediğiniz kalınlıkta parçalar koyarak frezenin yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Ve gürgen dalı bir sonraki aşamaya hazır. Şimdi kabuklardan kurtulalım. Kurumuş bir ağaca göre kabuk soyma işlemi beni biraz fazla zorladı diyebilirim. Pıtır pıtır soyarım dediğim kabuklar ağaçtan ayrılmak bilmedi. Gürgenin huyu da böyle herhalde. Dalın uçlarından bir miktar kesiyorum. Hem istediğim uzunluğa getirmiş oluyorum malzemeyi, hem de masaya sabitlerken açtığımız vida deliklerinden kurtuluyorum. Ve projelerin hiç de eğlenceli olmayan kısmına geldik. Zımpara. Gürgen oldukça açık renkli bir ağaç. Dolayısıyla neredeyse beyaz dokuya ulaşana kadar zımparalıyorum. Tabii ki önce seksen grit, sonra yüz yirmi grit, en son iki yüz grit ile devam ediyorum. Askıyı duvara asmak içinse bu askı aparatını tercih ettim. Dışarıdan görünmemekle birlikte bayağı sağlamlar. Yerleşecekleri yeri işaretleyip freze ile üç milimetre kadar bir çukur açıyorum. Sonrasında da ıskarpela ile köşeleri temizliyorum.
Dört köşesindeki deliklerden de vidalayınca askılık tam anlamıyla asılmaya hazır. Şimdi geldi sıra ceketlerimizi ve çantalarımızı asacağımız çıkıntıları hazırlamaya. Atölyede kenarda duran bir ceviz parçasını bu iş için kullanacağım. Ceviz hem güzel bir kontrast yaratacak hem de kullanılmayan bir parçayı değerlendirmiş olacağım. Tornada çevirmek için altı tane eşit uzunluklarda parça hazırlıyorum. Stoper kullanarak kestiğim parçaların uzunluğunun eşit olduğunu garanti etmiş oluyorum. Herhangi bir ölçülü çizimim yok tornada çevirmek için. Biraz doğaçlama bir çalışma olacak gibi. Öncelikle gürgene girecek olan dişi açıyorum. Sonra o dişi torna aynasına takarak montları tutacak olan parçaya yuvarlak bir şekil veriyorum. İlk yaptığım parçayla kıyaslayarak göz kararı birbirine benzer parçalar çıkarıyorum. Tornada henüz pek iyi sayılmam ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Bu parçalar astığımız eşyaları tutacaksa eğer yer çekimi yönünün tersine doğru bir açı ile durmalılar. Kısaca yukarı bakmalılar. Açılı delikler delmek için küçük bir tezgah hazırlıyorum. Hazırladığım altı adet dişin de kusursuz bir şekilde hizalanması için gürgen dalını bir düzleme yapıştırıp düzlemi eğiyorum. Eğim vermek için düzlemin altına bir kalas sıkıştırıp işkence ile sabitliyorum. Açtığım deliklerin çapı ceviz parçaların sonundaki kısım ile aynı çapta. Böylece ceviz dişler tutkalın da yardımıyla gürgen dalıyla daha sağlam bir birleşim sağlayacaklar. Şöyle bir iki sinematik görüntü atalım. Tornada çok iyi olmadığımı söylemiştim. Dolayısıyla ceviz parçalarda torna aynasının izleri kaldı. Bu izleri parçalar sabitlendikten sonra temizlemenin daha kolay olduğunu düşündüm. Kullandığım aletin İngilizcesi card scraper. Ancak Türkçesini bilmiyorum. Ahşap yüzeyleri kazıdığınızda çok güzel, parlak bir yüzey bırakıyor. Eğer Türkçesini biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bir marangozun da dediği gibi markalanmamış bir ürün asla bitmiş sayılmaz. Uygun bir yere basalım hemen ve sonlandırmaya da oradan başlayalım. Yağı sürdükçe daha güzel bir hal almaya başlıyor askılık. Duvarıma monte edip ceketimi asmak için sabırsızlanıyorum diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.